Üzerinden atmak üzere. Ee, diğer taraftan da işte Almanya gibi bizim e, altı sene önce sorsaydınız sizin birinciniz ve ikinciniz kim diye, ben ilk sırada hemen İtalya diyecektim, arkasından Almanya diyecektim. Almanya'da tabii o e, dinamizmini halen gösteriyor.
Tabii Almanya'da dünyanın en ünlü e, kimyevi şirketlerine sahip bir şirket. Yani dünyanın en ünlü markaları neredeyse Almanya'da.
Çok, çok, çok. Evet.
E, en azından ilk e, ondakilerin yarısı Alman diye diyesim var. Benim aklımda kalanlar en azından.
Evet.
E, değiş farklı olabilir. Ama yani bu kadar güçlü bir e, kimya sektörünün bu kadar güçlü bir ülkesine ihracat yapma e, nasıl bir rekabet, nasıl bir e, şartlar, nasıl, yoksa niş alanlar mı buldunuz?
Ee, aslında niş alandan bahsedebiliriz. Burada firmalarımız Almanya'nın e, özellikle yapamadığı ya da yapıp da çok yüksek maliyetleri olan ürün gamlarını bulup Türkiye'de üretip onları satıyor. Diğer taraftan Almanya'dan gelen ve ciddi anlamda e, Türkiye'de yatırım yapmak isteyen, ortaklık kurmak isteyen firmalar da burada ürünlerini ürettirip Almanya'ya tekrar geriye gönderiyorlar.
Re-export yapıyorsunuz.
Re-export. E, aslında re-export'tan öte burada bir ürün haline geliyor. Yani katma değer katıyoruz.
Yani bir katma değerde katıyoruz yani.
Çünkü re-export'ta sadece alınan ürünü doğrudan satmak vardır ki biz onun daha ötesinde üzerine katma değer de katıyoruz.
Evet.
Ama biz ülke olarak e, bin dolarlık e, bir petrol türevini bin yüz dolardan satmak yerine bin dolardan aldığımızı üç bin dolar, dört bin dolara satabileceğimiz ürün kalemleri üzerine çalışıyoruz. Yoksa sadece yüzde onluk bir katma değer maalesef ne halkımızın gayri safi milli hasılasını artırır ne de bu sektörü kalkındırır. Bizim amacımız çok daha yüksek katma değerli ürünler. Bir örnek vermek istiyorum. Bir petrol türevini aldığınız zaman işte yedi yüz dolar tonuna verdiğiniz, verdikten sonra bin iki yüz bin üç yüz dolarlardan plastik ham maddeleri üretmeye başlarsınız. bin yedi yüz dolar şu andaki güncel fiyatı. Eğer bunu da biraz daha yüksek katma değerli hale getireyim derseniz bu sefer işte bir random kopolimer gibi biraz daha yüksek katma değerden yaparsınız. iki bin iki yüz dolardan satarsınız. Uçakta yanmaz özellikli bir ham madde yapayım derseniz otuz bin dolara tonunu satarsınız. Ama gidip tıbbi ürünler üretmeye başlarsanız işte beyin cerrahisinde kullanılan, işte örneğin beyin ameliyatlarında kullanılan bir polimer var. Onun da tonu otuz milyon dolar. Yani bunun sınırı yok.
Ciddi bir rakam.
Siz nerede durmak istiyorsanız orada durursunuz. Ama işte commodity dediğimiz çok yüksek tonaj yerine daha düşük tonajlarda ve çok daha yüksek değerle satma imkanınız olur.
Ee, bu ilginç yeni pazarlar var mı başka?
Olmaz mı?
Yani mesela e, uluslararası ticaret literatüründe Endonezya çok konuşulan bir alan.
Evet.
Yani Endonezya'da bazı ham maddeler var ki mesela palm yağı bunun başındadır.
Evet.
Dünyada e, çok dünyanın palm merkezidir.
Çok, çok, çok.
E, ama e, Endonezya üç yüz milyon nüfuslu bir ülkedir hı hı. Ve pek çok şeyi de satma şansımız olan bir ülkedir. Yani Endonezya bizim ne derece hedef alanımızda? Endonezya, Malezya o, o havali diyelim.
O bölgeler tabii e, ciddi anlamda e, bizim ihracatçımıza sanki böyle Çin havası e, veriyordu. Fakat işte Çin, Endonezya, Singapur bu bölgeler bizim artık ilk onumuza girmeye başladı. Şu anda Çin bizim ihracatımızda beşinci sırada, biliyor musunuz? Hemen Almanya'dan sonra. Bu çok dikkat çekiyor.
Tabii biz e, Türkiye olarak e, Türkiye'deki bir toplam ihracat değil de kimya sektörü olarak değil, değil mi?
Evet. Kimya sektörü olarak.
Yani biz esasında yani ülke olarak bütün ülke ihracat hedeflediğimiz yeri siz sektör olarak yakalamışsınız.
Evet. Evet. Biz çoktan benimsedik. Hatta Çin'de bizim halihazırda yaptığımız bir plastik fuarımız halihazırda devam ediyor. Devam ediyor. Diğer taraftan bir private label fuarı üzerine yine özel ürünler üzerine bir fuarımız var. Aynı zamanda gelecek ayda Sayın Bakanımızla beraber yine Çin'e gidiyoruz. Çin'de bir heyetimiz olacak. beşi ile sanıyorum sekizi arasında yine Sayın Bakanımız orada ticari görüşmelerde de bulunacağız. Biz bunu hiç kesmiyoruz. Yani Çin bizim gerçekten asıl satış yapmak istediğimiz ülkelerden bir tanesi. E, tabii bunun yanında Endonezya gibi, e, bizler gibi e, Müslüman olan bir ülke ve kültürümüz çok yakın birbirlerine. Fakat maalesef uzun yıllar birbirimizden çok uzak durmuşuz.
İhmal etmiş.
Şu anda artık e, yine gündeme geliyor. Palm yağı tabii en fazla ithalat kalemlerimizden bir tanesi. Aynı zamanda kozmetik sektörümüzün de aldığı ürün gruplarından bir tanesi ama e, çok fazla isim vermeyeyim ama bazı şirketlerimiz orada yatırım yapmak üzere. Yani evet.
E, onu biliyorum.
<laughs>
<laughs> Benim de bildiğim bir şey ama tabii onu kendileri açıklamaları gerekiyor.
Evet. Evet, kesinlikle.
Ee, ve çok ciddi bir şey. Ee, e, ülkenin, Endonezya'nın lideri olmak için gidiyor.
Çok büyük bir yatırım.
Onu da söylemek lazım.
Evet. Evet. Evet.
Yani buradan e, alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz. E, böyle ilginç hikayeler var mı?
Tabii bunun yanında örneğin İtalya var. İlginç hikayelerden.
Evet.
Biz İtalya e, ihracat yaptığımız tabii birinci ülkeydi ama şimdi İtalya bakıyoruz performansı düştükçe markasını koruyup Türkiye'ye yaptırmaya başladı birçok ürünlerini. İtalya ki bizim her zaman erişmek istediğimiz ülkelerden bir tanesiydi. İtalya gibi olabilir miyiz? İtalya gibi olabilir miyiz? Şu anda artık İtalya bizim ürünlerimizi alıyor, kendi markalarını basıyor üzerine ve e, orada satıyor. Tabii Avrupa Birliği'nde şöyle bir şart yok. Menşe yazma şartı yok. Üzerinde illa Made in Turkey yazmıyor.
Evet.
Ve menşeyi de yazmadığı için sanki İtalyan malıymış gibi satıyorlar. O da çok ilginç. Ee, biz e, bu konuda da e, çok fazla aslında gayret ettik. Türkiye'de ürünlerin üzerine menşeyi yazsın diye.
Benzeri bir gelişme olabilir mi? Mesela İspanyol e, kimya şirketleri de Avrupa'da e, güçlü.
Evet.
E, e, Hollanda hakeza.
Evet. Evet.
Almanya'da bu tür tesisler üretimlerin Türkiye'ye kaydırması söz konusu olabilir mi?
Tabii ki mümkün. Ee, bu konuda çeşitli görüşmeler oluyor. Daha yeni bir boya şirketimiz e, İspanya'da bir şirketi komple satın aldı. E, aynı zamanda işte e, satın alma işlemleri bitti. Şu anda üretime tekrar başlatıyorlar. Sanıyorum bu hafta üretime geçecek. Ve oldukça büyük bir şirketimiz. E, Türkiye'den giden.
Yani belki belki Ar-Ge merkezleri orada olur ama e, üretim burada olur veya e, burada, evet, iki tarafta da üretilebilir.
İki tarafta da üretecekler. E, evet.
Çünkü buranın pazarı ayrı, oranın pazarı ayrı.
Evet. Yani nakliyesi özellikle çok yüksek tutan.
Bazı kimyevi mad- maddelerin e, yükte ağır, pahada hafif.
Evet.
E, evet.
İşte tümüyle siz zaten olayı biliyorsunuz gayet net olarak.
Estağfurullah.
E, bu e, nakliyesi çok yüksek olan, e, yüksek tutan basic ürünleri orada da oradan üretip yine İspanya'nın markasıyla satacak.
Basic ürünler var yani.
Bakın e, biz herhangi bir dünya markası oluşturalım diye çaba gösterdiğimiz zaman artık eskisi gibi değil maalesef. Sadece bir tane televizyon yok. Şu anda hakim olabileceğiniz birçok gazete var, e, reklam vermeniz gereken. Aynı zamanda televizyon reklamları çok yüksek maliyetler var.
Ben de onu soracaktım zaten. Yani bunu özellikle sormak istiyordum.
Evet.
Yani biz mesela yani e, tabii Türkiye'de üretilen e, her e, markası yabancı olmuş önemli değil.
Evet. Evet.
Yerli bir üretimdir ama insan arzu ediyor ki yerli üretim diş macunu, efendim boya, efendim işte böyle sık günlük hayatımızda kullandığımız deterjan da olsun.
Evet. Evet.
Bunu arzu ediyoruz. E, uluslararası rekabette olabilecek bir marka arzu ediyoruz. Yani sadece Türkiye'de bizim kullanacağımız anlamında söylemiyorum.
Evet.
E, bu konuda bir atak var mı? Yani en azından böyle bir e, niyet var mı sektörde?
Olmaz mı? Tabii tabii olmaz mı? Ee, ama tabii burada atak şu yöne doğru gidiyor. Ee, bizim bir markayı alıp sıfırdan bir Türk markasını bir dünya markası haline getirmek yerine halihazırda mevcut ve finansmanı konusunda e, sektörde sıkıntı çeken markaları satın almak üzere çalışmaya başladı firmalarımız.
Yani hazır bir piyasa algısı olan bir marka varsa biz bunu alırız.
O kadar. O kadar.
Yani bir ayakkabı şirketi, İtalyan bir ayakkabı firmasının yerli ayakkabı e, şirketimiz onu al, satın aldı.
Evet. Daha o, o da halen bir süreç içerisindeymiş. Daha sonuçlanmamış en son.
Yani satın alma süreci diyelim.
<laughs> Evet.
İnşallah olumlu sonuçlanır.
Ümit ediyorum, ümit ediyorum tabii yine aynı şekilde gerçekleşecek. Ee, ve bu e, tip örnekler aslında bütün endüstrilerde var. Bizim alt sektörlerimizde de, e, biraz evvel saydığım alt sektörlerde de her birinde ayrı satın almalar şu anda e, sürüyor. E, ama tabii örneğin ilaç sektöründe e, tam aksi oldu. Maalesef e, Türkiye bir e, yabancı şirketler cenneti haline geldi. E, maalesef geçmiş dönemlerde hükümetlerin e, bu konuya çok da fazla korumacı olmamasından kaynaklanıyor. E, ama şu anki değerleriyle çok daha yüksek değerlerde belki satma imkanımız olabilirdi o e, şirketlerimizi.
Bu patent meseleleri de ciddi bir sorun oldu ilaçta.
Evet. Evet. Evet.
E, o konuda e, çok önceden hem e, ilacın Ar-Ge konusunda hı hı. hem ilaç oluşturulma noktasında e, bir zemin oluşturulamadığı için o konuda e, yerli firmalar satmak zorunda kaldı ama yine ilaç sektörünün duayenleri de tekrar yatırımlara başladılar.
Evet. Evet.
Ben bu konuda da olumlu sinyaller alıyorum.
E, ben de evet.
Yani işte e, Ankara'da, Konya'da, İstanbul'da pek çok yeni ilaç şirketi e, uzun vadede bunlar kendi ilaçlarını da üreteceklerdir diye düşünüyorum.
Kuruluyor tabii. Daha dün e, ilaç şirketlerimizle beraber bir toplantı yapıyorduk e, sabahtan.
Evet.
Ve e, gördüğüm kadarıyla e, Kazakistan'da yatırım yapan ilaç şirketimiz var. Türkmenistan'da üretim yapan ilaç şirketlerimiz var.
Doğrudur.
E, tabii bunlar bize cesaret veriyor. Sadece Türkiye'de değil, Türkiye'nin dışında çok farklı sektörlerde de, e, farklı ülkelerde de e, şu anda yatırım süreci devam ediyor. Tabii e, ilaç konusunda da en büyük sıkıntılardan bir tanesi çevre ülkelerden bazıları e, maalesef çok sert kurallar koymaya başladı ve e, lisans ücretleri e, konusunda ciddi paralar ödemek zorunda kalıyorlar. Bu konuda da devlet destekleriyle ilgili Ekonomi Bakanlığımızla yakın bir çalışma içerisindeyiz.
Bir de esasında yani bu e, kimya ihracatçılarını özellikle alkışlıyoruz. E, alkışlama sebebi de şu, bir nevi bunlar silah ihracatçısı gibi çok sıkı kontroller ve taktikler altında çalışıyorlar.
Teşekkür ederiz. Evet. Çok, çok, çok.
Yani o efendim bavulu al, e, numuneyi götür, sat. Bu, bu şartlar böyle değil yani satış.
Şimdi tabii o da çok, o zaten çok ilginç bir hikaye.
Çorap satmak, meyve satmak gibi değil yani.
Biz ne zaman bu şekilde ticaret heyeti düzenlesek, şimdi e, uçağa binmek üzere e, tabii kapının ağzına kadar geliyorsunuz. Orada e, uçağı almaya başlayacaklar ama biz zaten kimlerin çağrılacağını biliyoruz. Çünkü hepsinin e, bavullarında kimyasal var.
Evet.
Hepsi teker teker isimleri çağrılıyor. E, gidip açıklamak zorunda kalıyorlar. İçinde ne var? Hatta bazılarının tüpleri çok büyük olduğu için bazılarını götüremiyorlar. Atıyorlar orada. Diyorlar ki biz bunu uçağa almayız. Gerçekten <laughs> kolay ürünler değil. Ama
Yani hatta bir krom numunesini bile e, böyle saatler, saatler demeyelim de yani on on beş dakika biz izahat yapmak zorunda kaldık bir arkadaşımızla birlikte.
evet.
Yanında krom madeni numunesi vardı.
Düşünün çünkü e, her zaman görülen ürünler değil bunlar. Ben e, şunu hatırlıyorum. Kendi,
Yani böyle bakınca renk e, X-ray'den geçerken bir renk verir.
evet.
Orada bilinmeyen bir renk veriyor.
Çok, çok. E, ben bir plastik ham maddesini e, İstanbul'dan Ankara'ya götürmek zorundaydım. E, kendi şirketimle ilgili.
Evet.
E, X-ray'den geçti. Bütün herkes panikledi. E, kısacası sadece bakıp diyorlar ki bu renk sadece bir şeyde olur. O da çok çok tehlikeli bir madde. <laughs> E, ve bunun artık akıl almaz derecede ben artık şu şekilde ispat etmeye çalıştım.
Uranyum. <laughs>
Ağzıma atıp çiğnedim. Bakın dedim, bunda herhangi bir şey yok. <laughs> Bu normal bir plastiğin bir türevi ve gerçekten çok zor. Bazı konularda e, tabii güvenlik önlemleri de her zaman saygı duyuyoruz ama bunun ötesinde e, derdimizi anlatması da bazen zor oluyor.
Her zaman da bu kadar e, böyle tatsız şey olmayabiliyor.
Yok yok yok, tabii ki.
İğrenç tatlı kimyasallar da var.
Tabii ki. <laughs>
Bu ilginç bazı şeyler var mı? Yani neler satıyorsunuz? Yani mesela biz Türkiye e, gübrede maalesef e, dışa bağımlıyız.
Hı hı.
Yani gübrede rekabetimiz olmayabilir ama yani sizin listenizde o bile var yani. Ama evet. Daha da ilginç ürünler var mı yani? Mesela satışlarda.
Ee, tabii şöyle örnekler verebilirim. Gübre, gübre diyoruz ama e, yaklaşık iki yüz on bir milyon dolarlık bir ihracatımız var.
Az değil yani.
Az değil. Şimdi e, gübreyi o kadar da küçümsemememizde fayda var.
Evet. Yok bak milyarlık bir pazardan bahsediyoruz tabii.
Evet. Ama e, gübre konusunda tabii aşağı yukarı.
beş milyon ton mu Türkiye'nin gübre ihtiyacı? Evet.
E, ve e, maalesef tabii gübrede asıl ihtiyaç hep enerji olduğu için enerji maliyetleri ön plana çıkıyor. Fakat e, yeni açıklanacak olan teşvik sistemlerinde E, bu şekilde ilginç olan ürün kalemleri yüzde yüz ithalata açık olan ürünlerde e, teşvik sistemi e, biz öyle bekliyoruz.
İhracat desteklenecek.
Kimya sektörü en fazla desteklenecek sektörlerden birisi olacağını ümit ediyoruz.
Bir de dünyada mesela şey e, çevre çevrecilik akımı var. Daha doğrusu çevrecilik artık bir hayat düsturumuz.
Evet. Evet.
Yani e, çevremize sahip çıkacağız.
Evet.
Geri dönüşümlü ürünlere özellikle dikkat edeceğiz.
Evet.
Bu bağlamda da öyle zannediyorum kimya kimyasal ürünler inovasyona en açık ürünler.
Çok, çok.
En azından yani e, belli ürünleri çevreci kılabilmemiz için mutlaka kimyasallar kullanmamız gerekiyor.
Evet.
E, bu bağlamda işte mesela yalıtım, e, izolasyon, bu tür sektörlerde nasıl gelişmeler var?
Evet. Şimdi tabii izolasyonda biliyorsunuz e, malzemenin kalınlığı çok önemli. Ama yeni geliştirilen ürünlerde artık bir boya gibi sanki spreyle sıktığınız zaman belki beş santimlik izolasyon malzemesinin yerine geçebilecek olan kimyasallardan bahsetmeye başlıyoruz. Yalıtımı maksimum seviyede ama o kadar da kalın olmayan.
Evet.
E, yavaş yavaş bunların gelişimi hızla devam ediyor. Bunlar e,
Yani Türkiye bu durumda nedir? Yani teknolojiyi yakalamış mıdır?
oldukça iyi. Ben size şöyle söyleyeyim, bir firmamız NASA'ya ihracat yapıyor.
Evet.
Bu yeterli herhalde.
Yeterli. <laughs>
<laughs> Çünkü NASA'da uzay araçlarının üzerinde e, yalıtım malzemesi olarak kullanılan bu malzeme ki biliyorsunuz.
Yani burada tabii bizi izleyen e, ve yeni girişim yapmak, e, girişimde bulunmak isteyen iş adamlarımız da olabilir.
Evet. Evet. Evet.
Genç girişimci kardeşlerimiz de olabilir.
Evet.
E, kimya sektöründeki biraz o potansiyellerde bahseder misiniz?
Tabii ki.
Benzeri potansiyellerden.
Tabii tabii. Ee, ben sadece şunu örnek vermek istiyorum. Bakın domates, biz belki yüz sene önce çok iyi domates ihracatı yapıyorduk. Halen de yapıyoruz. Onda bir problemimiz yok. Domatesi alıp biz salçaya çevirdik yaklaşık otuz kırk sene önce. Salça ihracatı yapmaya başladık. Salçaya ihracatını yaparken ambalaj sektörünü de geliştirdik. İşte teneke sektörü gelişti. Onun üzerindeki işte baskı sistemleri gelişti. Daha sonra domates salçasını üretirken tabii o kabukları alıp atıyorduk. Şimdi içinde lignin var. O e, işte, e, işte çok farklı e, kimyasallar var. Pardon, lignin demeyeyim.
Yani o kabuğundaki maddeleri topluyorsunuz.
E, evet.
Evet.
E, ve o e, kabuğun içerisindeki e, antioksidanları alıyoruz ve e, onları e, ayrı bir e, antioksidan diye, vitamin diye satıyoruz örneğin. Şimdi e, farklı farklı malzemeler. E, bu e, bir örnek. Şimdi lignin dedim, e, başka bir malzemeden. Örneğin e, işte e, tarım arazilerinde atık olan lignini siz alıyorsunuz. Bir anda onun e, kağıdın ham maddesi olarak üretebileceğiniz bir seviyeye getiriyorsunuz. Ya bu işin sonu gerçekten çok farklı noktalara git-, gitmeye başlıyor.
Evet.
Siz kağıt üretiminde maalesef ham maddeyi yüzde yüz yurt dışından ithal ediyorsunuz.
Halbuki çok farklı bitkilerin içerisinde e, lignin e, ham maddesi var. E, lignin de lignosülfat, e, sülfonat dediğimiz e, bir kimyasal ki lignosülfonatı aldığınız zaman işte bir e, çimento birleştirici olarak kullanırsınız. E, diğer taraftan da çıkan diğer e, ham maddeyle de kağıdı üretirsiniz. Şimdi kağıdın içerisindeki e, normalde kağıt üretiminde sarı çıkar. Onu beyazlatmak için farklı bir kimyasal uygularsınız, bembeyaz olur. Yani gerçekten kimya sektörünü doğru yerde kullanırsanız katma değeri oldukça yüksek. Aynı zamanda neredeyse çöpe atmak üzere olduğunuz maddeleri, o e, şeyleri, e, bitki e, artıklarından siz e, kimya sektörüne katkıda bulunursunuz. Yani bu yöntem, bu yönleriyle aslında yatırımcıların özellikle bakmak istediği, genç arkadaşlarımızın ilk bakmaları gereken sektör bence kimya sektörü.
Şimdi bu e, genç girişimcileri bahsetmemin sebeplerinden bir tanesi de Ar-Ge proje pazarı oluşturmuşsunuz.
Evet. Evet.
Biraz ondan bahseder misiniz?
Tabii. Ar-Ge proje pazarlarında e, ödüllerimizi Sayın Bakanımız verdi. Zafer Çağlayan Bakanımız. E, iki ay oldu sanıyorum. E, burada araştırmacı genç arkadaşlarımıza dedik ki bize Ar-Ge projelerinizi getirin. Biz onları inceleyelim ve e, bu konuda jürilerimiz biz ilk defa yaptık.
İlk defa mı yapılmıştı bu sene? Evet. Kaç proje geldi efendim?
E, e, yüzü geçen proje geldi.
Önemli.
Çok önemli. E, aynı zamanda farklı sektörlerde
Bu her yıl katlanacağı anlamına gelir. En ge- e, geometrik katlanma yaşayacak, yaşayacak.
başlangıç yüz geldi. Biz e, aynı zamanda bu Ar-Ge proje pazarını bu sene yapacağımızı e, uluslararası yapmaya karar verdik. Yani yurt dışından projeleri de kabul edeceğiz. Ya bizim yurt dışındaki Ar-Ge konusundaki uzman arkadaşlarımız da buraya katkıda sağlamaya başlayacaklar. Çünkü çok ciddi bir beyin göçünden bahsediyoruz artık Türkiye'ye.
Dünyanın pek çok yerinde e, Türk akademisyenleri var ama ondan daha önemlisi de öğrenciler var.
Var. Evet. Ve bu yönüyle baktığımız zaman tabii inanılmaz derecede farklı projeler e, gelmeye başladı. E, bunların içerisinde işte e, atıklardan kullanılan e, ve atıkları tekrar geriye çeviren bir, biraz evvel bahsettiğimiz çevreci projelerden tutun. Aynı zamanda Türkiye'de hiç e, uygulanmamış nefes alabilen plastiklere kadar çok farklı ürünler. Çünkü e, siz gıda maddelerini alıyorsunuz, e, plastiklerin içerisine koyuyorsunuz, bir ambalaj malzemesiyle kapatıyorsunuz. Bu ambalaj malzemesi eğer nefes alabilir derecede ise e, gıda maddesi bozulmadan belirli noktalara gitmeye başlıyor.
Artık bu nefes alma ilginç bir hal aldı.
Evet.
Giydiğimiz ceket, gömlek, efendim e, işte evimizin boyası, çatısı nefes alır olması gerekiyor.
Evet. Evet. Tabii, tabii.
Yani bu önemli bir özellik ve bu bunun için de yeni kimyasallara ihtiyacımız var.
Çok. Aynı zamanda e, nanokimyasalları işte kullanmaya başlıyoruz. Nanokimyasal örneğin plastiğin içerisinde kullandığınız zaman e, herhangi bir eti içerisine koyduğunuz zaman belirli bir süreden sonra oda sıcaklığından dolayı bakteri üretmeye başlar. Nanokimyasallar o bakteriyi ne kadar ürüyorsa hemen öldürüyor.
Ya bakteri üremesini engelliyor. Şimdi bunlar hep e, bizim hayatımızı kolaylaştıran, işte gıdaların bozulmasını engelleyen, daha da geciktiren ve e, bir taraftan da tadını da bozmayan e, kimyasallar. Ve yapay kimyasallar da değil. Bizim zaten en çok üzerine durduğumuz şeyler, biz özellikle organik üzerine çok duruyoruz.
Efendim onları belki de, detaylarda, e, sorumun detaylarını cevabında e, verirsiniz.
Evet.
Bu şimdi yol haritasına bakalım. Bu kimya sektörü e, işte on altı nokta dört milyar dolar bu, bu yıl ihracat yaptı.
Evet.
E, işte e, iki bin on birde, iki bin on ikide ne olacak, ne bekleniyor ve önümüzdeki yıllarda nasıl seyredecek bu ihracat ve bunu nasıl yapacaksınız?
on sekiz milyar dolarlık iki bin on iki hedefimiz var.
Evet.
Ee, şu ana kadarki ihracat rakamlarına baktığımız zaman bizi oldukça rahatlattı. Çünkü artış hızımız beklentilerin daha da üzerinde devam ediyor Fikri Bey.
Yani yirmi de yapsanız bizim kabulümüz.
<laughs> Evet, tabii bizim e, biz genelde şunu yapıyoruz, e, yapabileceğimizi söylüyoruz ama sürpriz şekilde artışlarda tabii firmalarımızdan dolayı da sektörlerimizden dolayı da olmaya başlıyor. Biz senenin ortasında gerekiyorsa vitesi biraz daha büyütüyoruz ama başlangıçta biraz daha iki bin on iki konusunda çok karamsar demeçler verildi. iki bin on iki konusunda bizim e, vereceğimiz rakam herkesi çok da fazla e,
Verildi, evet. Yani I M F Türkiye için önce yüzde iki büyümeyi öngördü. Şimdi yüzde iki nokta beşe çıkardı.
evet,
iki nokta dokuza çıkardı.
o daha da artacak. Daha da artacağını da bekliyoruz.
Evet.
Çünkü
Ama bizim tabii inancımız en az beş buçuk.
Fikri Bey şöyle bir şey var. Dünya pazarlarındaki fuarlar şu anda hızla devam ediyor. Ve aynı anda iki hafta önce iki fuara aynı anda katıldık.
Evet.
Ee, bir tanesi İtalya'da, Bolonya'da, diğeri Chicago'da. İki,
Bolonya'da bir nevi kimya sektörünün dünyadaki merkezlerinden biri.
ve kozmetik sektörünün aynı zamanda koz, kozmetik ham maddeleri konusunda kimyasallarına gerçekten merkez noktası, merkez noktası Bologna.
Kozmetik sanayi. Evet.
Biz orada şunu gördük. İnanılmaz derecede talep var ve bu talepte iki bin on ikiden dolayı durmuş değil. Yani iki bin on iki konusundaki o felaket senaryoları bizim sektörümüze işlemiyor. Diğer sektörlerde bu kadar iddialı söyleyemeyebilirim. Ama kimya sektöründe biz oldukça iyi bir çalışma içerisindeyiz. İhracatımızda en ufak bir duraklama yok ve on sekiz milyarı rahatlıkla biz gerçekleştireceğiz.
Harika.
Bunun haricinde iki bin yirmi üç yılı stratejisinde de elli milyar dolarlık bir ihracatımızı konuşuyor olacağız. iki bin yirmi üç stratejimiz içerisinde de en fazla yapmak istediğimiz konulardan bir tanesi S T A'lar, serbest ticaret anlaşmalarında bizim istediğimiz ülkeleri Sayın Bakanımıza ısrarla tabii bu konuda söylüyoruz. Bu ülkelerle ilgili gerekli çalışmaların yapılması gerekiyor. Güney Amerika ülkeleri bunlardan bir tanesi. Çünkü bazı ülkelerin arka bahçesi olarak uzun yıllar bu ülkeler kullanılmış.
Artık bu ülkeler farklı noktalara ihracat yapmak istiyor. Farklı noktalara, farklı noktalardan ithalat yapmak istiyor. Şimdi Meksika'ya örneğin ihracat yapamıyoruz. Neden? Maalesef Avrupa Birliği ile olan bir e, anlaşmamız var. Gümrük Birliği anlaşmamız. Gümrük Birliği anlaşmasına göre üçüncü ülkeler e, isterlerse bizle anlaşma imzalayabiliyorlar. Örneğin otomotiv parçası bizim Meksika'ya en fazla ihracat kalemimiz kimyasallarda da, e, plastik kimyasallarda e, ve ithalatımızda da en fazla e, yine otomotiv parçası. Biz ithal ettiğimiz zaman yüzde sıfır gümrük, biz ihracatını yaptığımız zaman yüzde yirmi gümrük. Burada bir hakkaniyet var.
Kesinlikle.
Yani e, maalesef e, bu hakkaniyete göre sıfıra sıfır hakkaniyetsizlik var, pardon.
Hakkaniyetsizlik. <laughs>
E, ve burada biz bu düzeltmelerin e, yapılması konusunda gerekli çalışmaların yapılmasını istiyoruz. E, tabii Sayın Bakanımız da bu konuda oldukça e, şikayetçi. Aynı zamanda Türkiye İhracatçılar Meclisimiz de bu konuda çok ciddi çalışmalar içerisinde.
Bizim niyetimiz sizin e, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında kimya ihracatındaki o elli milyar revize ederek e, işte bir yüzde elli daha arttırmanız.
Evet. İnşallah. Gerçekten biz, biz de onu istiyoruz. Tabii iki bin yirmi üç yılında e, sektörde var o potansiyel ama çok teşekkürler.
Ben o potansiyeli de görüyorum. Genç bir başkan, e, dinamik bir pazar.
Tabii iki bin yirmi üç yılında ben başkan olarak kalmayacağım ama Fikri Bey,
Kalmayacaksınız ama inşallah e, sektörde var olacaksınız.
daha genç arkadaşlarımız gelecekler inşallah.
Evet, evet. Geldiniz efendim, ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, kimya sanayinin bir başka yönleri ve en önemlisi Türkiye'ye sağladığı katma değer. Bunu izledik ve memnun olduk. İnşallah e, sektörün başarılarının da devamını diliyoruz. Hepinize iyi akşamlar efendim.
altmış yıldır Türkiye ile birlikte büyüyoruz. Gübretaş sundu.
yirmi altı Mart iki bin on iki Pazartesi günü itibariyle dünya basınında öne çıkan gazetelerin başlıkları şöyle. Çin'de yayınlanan China Daily gazetesinin sürmanşeti, Başkan Hu önemli nükleer toplantı için Seul'de diyor. Zirvede güvenlik ve işbirliği gündemde. Başkan Hu Jintao.